Rosalie çok merak ediyor kütüphanenizi fakat gösterebilir misiniz diye sormaya çekiniyor.
İyi, merak ediyorsa gezdireyim misafirimi.
Tanıştırayım. Matmazel Rosalie, Cevat abim.
Çok memnun oldum hanımefendi.
Bonsoir. Sizinle tanışmayı öyle sabırsızlıkla bekliyordum ki.
Heh. Neden?
Çünkü konuşacak çok şeyimiz var.
Şakir Paşa ailesi dizimizin yeni bölümünde Rosalie'nin adaya gelmesiyle aile içinde büyük fırtınalar yaratacaktır. İsmet Hanım ve Hakkı'ya onun kim olduğuna dair şüphe içindeyken annesi ve Rosalie için bir bilinmezlik yoktur çünkü onlar birbirlerini çok iyi tanımaktadır. Bu karşılaşma ikisi arasında büyük gerilimler yaratacaktır. Rosalie'nin sinsi hamleleri köşkteki dengeleri altüst ederken Hakiye'nin zihninde yeni şüpheler uyanır. Şakir ve annesi arasındaki gerilim içlerinde biriken duyguların patlamasıyla tehlikeli bir yüzleşmeye dönüşür. İsmet ise geçmişin izleriyle mücadele ederken öfkesi kontrol edilemez bir hal alır. Savaşın yarattığı ekonomik sıkıntılar köşkün içindeki huzursuzluğu daha da artırırken çalışanlar işlerini kaybetme korkusuyla yüzleşir. Rosalie'nin ustaca ördüğü oyun aile içindeki çatlaklar derinleştirirken ihanet ve acının yankıları köşkün duvarlarını sarsar. Hem maddi hem de manevi yüklerle karşı karşıya kalan aile bu fırtınada ayakta zor duracak gibi görünüyor. Analizin sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.